Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba dostlar. Gambler'la beraber sizlere 5 tane maçın analizinde bulunacağız. Ama geçen Cuma günü videosunda bahsetmiştik. Yeni bir taktikle ilerleyeceğiz. Sizlere her zaman söylüyoruz beşli kombine yapmayın diye. O yüzden şunu artık ince ayrıntısına kadar şöyle ilerleyeceğiz bundan sonra. Bu 5 maçtan her zaman diyoruz ikili ya da tekli maçlarla gidin. Bu 5 maçtan sizlere arkadaşlar 2 tane güven bahisi diyebileceğimiz nitelikte bahisleri paylaşacağız. Bu bahisler dışındaki bahisler değersiz demek değildir. Ama en çok güven duyduğumuz bahisler demektir dostlar. Sizler de bu 5 maçtan ikisi analizinize uygundur. O şekilde ilerleyebilirsiniz. Bizim tercihimiz öyledir. Bilginiz olsun. Evet, buna göre yani bu ikiliyi ayrı bir kasayla değerlendirirseniz ay bitiminde kârda olduğunuzu düşünüyoruz. Kârda olacağınızı düşünüyoruz. O yüzden videoyu atlatmadan dikkatli dinleyin. İlk iki bahisimiz güven bahisi, diğer bahisler de alternatif bahis olarak değerlendirebiliriz. Hoş geldin Gapper, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşke Oyun. Evet arkadaşlar, herkese yeni bir video yayından selamlar. Bugün için cumartesi bülteni arkadaşlar. Toplamda 5 maçı yorumlayacağız. Güzel de analizler çıkarttığımızı düşünüyorum. Tabii ki de ilk başta Keşke Oyun'un söylediği gibi iki tane güven veren tercihi yorumlayacağız. Ardından diğer bahislerimi de yorumlayacağız. Umarım full çekeriz arkadaşlar. Herkese şimdiden bol şanslar.
Evet Gambler, herkesten ama videoya güzel bir destek bekliyoruz. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizi daha fazla motive ediyor dostlar. İlk maçımız Bundesliga'dan Wolfsburg Bayer Leverkusen mücadelesi. Leverkusen zirve takibini devam ettirmek istiyorsa bu maçta mutlak kazanması lazım. Kolay bir maç değil ama Leverkusen şampiyon olmak istiyorsa bu maçta kazanması lazım dediğimiz gibi. Nasıl bir tercihe gittin burada?
Evet, genel anlamda senin de söylediğin gibi yani Leverkusen şu an zirveyi oynayan takımlardan biri. Her ne kadar Bayern Münih'le aralarında 6 puan gibi fark olsa da tabii ki de bu farkı kapatmak adına önemli bir maç çıkacak. Tabii ki de Leverkusen adına zor bir maç arkadaşlar. Çünkü Wolfsburg'un maçları bayağı gollü geçiyor. Yani Leverkusen bu maçı kazanmak istiyorsa en az 2-3 gol bulmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Genel zaten istatistik anlamda baktığımız zaman arkadaşlar son 4 maçında formda olan bir Leverkusen var. Yani maçlarında gol ve goller bulabiliyorlar. Bu sene üzerinde de gol ortalamalarına baktığım zaman 2-3 gol ortalamalarına sahip bir takım arkadaşlar. Özellikle deplasmanda şu ana kadar oynamış olduğu 9 maçta 5 galibiyet, 4 beraberlik aldılar. Yani deplasmanda mağlubiyetleri olmayan bir Leverkusen var. Deplasmanda da ortalama 2 gol atıyorlar arkadaşlar. Bir gol de yiyebiliyorlar. Wolfsburg açısından baktığımız zaman da Wolfsburg da ligde şu an için 10. sırada bulunan bir takım arkadaşlar. Yani Wolfsburg adına da önemli bir maç çünkü puanlar birbirine çok yakın olduğu için ilk 6 için arkadaşlar burada olası ki bir 3 puan alması durumunda ilk 6'ya girebilir. Dediğim gibi puanlar birbirine çok yakın. İç saha performansına da bakacak olursak iç sahada Wolfsburg'un arkadaşlar 10 maçta 21 golü var. Yani 2 gol atabiliyor. Ortalamada 2 gol yiyebiliyor. Yine 21 gol yemiş. Yani yine güzel, keyifli bir maç izleyeceğiz bence. Benim yanımda risk almayarak ortaya tercihlere gideceğim. 2.5 üst seçeneği bu maçta bizim için güven tercihidir arkadaşlar. Kombine tercih olarak değerlendirebiliriz.
Evet, birinci güven maçımızdaki tercihimiz 2.5 üst tercihi dostlar. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar dileyelim. İkinci güven bahisimize geçecek olursak da o maçta Lille Le Havre mücadelesi. Bu maçta hangi tercihe gittin?
Evet arkadaşlar, Fransa'da şu ana kadar Lille zaten yakinen takip ettiğimiz takımlardan biri. Yine Lille adına da çok önemli bir maç. Çünkü biliyorsunuz ilk 3 sıra arkadaşlar Şampiyon Ligi'ne gidiyor Fransa Ligi'nde. Şu anda da Lille 4. sırada, yani 3. sırada bulunan Monaco ile aralarında 2 puan gibi bir fark var. Tabii ki de iç sahada oynayacaklar. Bunun da avantajı var arkadaşlar. Lille'den kesinlikle bu maçta ben bir galibiyet bekliyorum. Tabii ki de bu galibiyeti gol ve goller atarak bulabileceğini düşünüyorum. Çünkü risk atmayacaktır arkadaşlar. Yani 1-0 gibi bir skorla maçı bitirmek istemeyecektir kendisi, kesinlikle. 2'ye atıp rahatlayacaktır. Yani Le Havre takımına baktığımızda arkadaşlar şu an için küme düşme hattında bulunan bir takım. Tabii ki de onların bir çıkış arıyorlar. Bir çıkış maçı yakalıyorlar. Ama o maç bu maç mı? O biraz endişeli. Yani arkadaşlar genel anlamda benim beklentilerim Lille takımı tarafından. Le Havre zaten son maçlarda performansına bakacak olursak bayağı bir kötü geçmiş. Maçlarında gol ve goller yiyebiliyorlar. Burada güven tercihi arkadaşlar Lille'in en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Yani Lille takım 1.5 üstü bu maçta bizim için tabii ki de güven tercihi olarak değerlendirebilirsiniz.
Evet, ikinci güven tercihimizdeki maçımızda da Lille'in gollerine güveniyoruz. Ev sahibi 1.5 üst tercihiyle kombinemize aldığımız bir maç oldu. Alternatif tercihlerdeki ilk karşılaşmamızda Mönchengladbach Eintracht Frankfurt mücadelesi. Burada hangi tercihlere gittim Gamper?
Evet, yine Bundesliga'dan arkadaşlar Frankfurt zaten videolarda olduğu, yani bahisleri olduğu sürece videolarda tercihlerini sunduğumuz bir takım. Nitekim de bu sene üzerinde gayet de güzel gidişatları var. Yani gol yönünden herhangi bir sıkıntı yaşamayan bir Frankfurt var arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz şu anda da ligde 3. sırada. Tabii ki de burada açıkçası ben Mönchengladbach takımına tarafına gol ve goller bulabileceğini düşünüyorum Frankfurt'un. Mönchengladbach'da son maçlarda biraz düşüş yakaladılar arkadaşlar. Ama nitekim maçlarında gol ve goller bulabilen takım. Yani golleri rahat bir şekilde bulabiliyor. Tabii ki de onlar için de önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk altı için maça çıkacaklar. İç saha performansı da arkadaşlar baktığımız zaman Mönchengladbach'ın ortalama 2 gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar. Ha, burada tabii ki de ben Frankfurt'a karşılık vereceğini düşünüyorum.
Frankfurt'ta keza ofansif gücü çok yüksek olan bir takım. Bu sene üzerinde de gol ve goller bulabiliyorlar. Ben genel anlamda arkadaşlar bu maçta gollü bir tercihe gideceğim. Ortaya risk almayacağım. Maç geneli 2.5 üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihdir.
Evet, bu maçta gollü bir maç bekliyoruz. 2.5 üst tercihine gittiğimiz bir karşılaşma oldu dostlar. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar. Bir diğer mücadelemiz Portekiz'den Benfica Moreirense karşılaşması. Burada Benfica zirve takibini sürdürüyor. Sporting Lisbon'un 6 puan gerisinde ama yani puan kaybetmeye tahammülü yok. Net bir galibiyetle takibini sürdürmek isteyecektir. Nasıl bir maç bizi bekliyor Gempler?
Evet, zaten Benfica'yı ligde dediğin gibi yakinen takip ettiğimiz bir takım. Şu an için birinci sıra için kapışan bir takım arkadaşlar. Yani burada olası bir mağlubiyeti Benfica takımı tarafından herhangi bir şekilde mağlubiyet almak istemeyeceklerdir kesinlikle. Birinci için arkadaşlar zaten Lisbon ile aralarında 6 puan gibi bir fark var. Yani bunu kapatmak için Benfica'ya kesinlikle galibiyet lazım. Tabii ki de istatistiksel anlamda baktığımız zaman da arkadaşlar Benfica'nın maçlarında gol ve goller atabiliyor. En az 2-3 gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar. Şu anda da iç sahada oynayacaklar. İç saha performansına baktığımız zaman ise oynamış oldukları 10 maçta 9 galibiyet, sadece bir mağlubiyetleri var. Ortalamada 3 gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar iç sahada. Tabii ki de ben burada Benfica takımı tarafından gol ve goller bekliyorum. Moreirense takımına baktığım ise arkadaşlar ligde şu an için orta sırada bulunan bir takım. Yani her an ne yapacağı belli olmayan bir takım. Ama genel anlamda performansı bayağı bir düşük. Maçlara golsüz bitiyor. Yani gol atmada sıkıntı yaşayan bir takım arkadaşlar. Genelde son 5 maçında hiç galibiyet alamadılar. Ya dediğim gibi benim beklentilerim genel anlamda Benfica takımı tarafından. Yine risk almayacağım. Ortaya gideceğim. Yani 2.5 üst seçeneği oranı gayet güzel geldi gözüme. O yüzden 2.5 üst seçeneğe gideceğim. Bizim için kombine tercihdir tabii ki de.
Evet, gollü bir maç daha beklediğimiz karşılaşmadan birisi 2.5 üst tercihine gittiğimiz bir karşılaşma oldu. Son karşılaşmamız arkadaşlar Madrid derbisi, gerçekten haftanın bence en güzel maçlarından birisi bu maç olacak. Zirvede kıyamet kopacak diyebiliriz. Çünkü burada Madrid puan kaybederse Atletico Madrid onu geçecek ve birinci sıraya yerleşecek. Ama Madrid Atletico Madrid için kolay bir maç değil. Real Madrid'i evinde yenmek kolay bir iş olmayacaktır. Nasıl bir maça gittin? Nasıl tercihlere gittin Yeptir burada?
Evet, yani senin söylediğin gibi genel anlamda ben yine çok zor bir maç geçeceğini düşünüyorum. Yani arkadaşlar genel anlamda bu maç bence tahminimce galibiyet olmayacak. Ya bu maç yüksek ihtimal bence berabere bitecek. Çünkü iki takım da arkadaşlar performans anlamında baktığımız zaman Maçlarında gol ve goller bulabilen takımlar son maçlar bayağı formdalar. Hem Real Madrid olsun hem Atletico Madrid olsun ofansif güçleri bayağı bir yüksek, gol ve goller atabiliyorlar. Yani bu maçın da açıkçası ben berabere biteceğini düşünüyorum. Her ne kadar Real Madrid ile Atletico Madrid arasında bir puan farkı olsa da bu maçı beraberlikle kapatacaklardı bence. Tabii ki bu beraberliğin de ben 0-0 gibi bir skorla biteceğini düşünmüyorum. Yani iki takım da bence goller atacaktır. İki takımın da ben ofansif gücüne güvendiğim için arkadaşlar KG var tercihine gideceğim. Yani KG var tercihi bu maçta bizim için kombine tercihidir. Ekstra sürprizde skor vermem gerekirse berabere de bitireceğini düşündüğüm için yani 1-1 veya 2-2 gibi bir skorla bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki de bunu da sistem kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz.
Evet, KG var tercihine gittiğimiz bir karşılaşma oldu. 5 maçı yorumladık, güven tercihlerimizi de paylaştık. Onları ikili olarak değerlendirmenizde fayda var dostlar. Eğer ki canlıdan alttan beri takip ederseniz çok daha faydalı olacaktır bu maçlar. Biz Telegram grubunda yıllardır bu mantıkla güzel bir istatistik yakaladık. Hala katılmayanlar varsa sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz dostlar. Evet, emeğine sağlık Gambler.
Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar 5 tane maçı toplamda yorumladık. 2 tane de ilk başta zaten güven tercihlerimizi söylemiştik. Harici maçlar da güzel. Umarım full çekeriz. Güzel bahisler olduğunu düşünüyorum ben. Herkese şimdiden bol şanslar arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, yarın da videolarımız pazar videosu da gelecek. Takipte kalın. Hala kanala abone değilseniz de abone olup bildirimlerinizi açarak daha fazla içeriğe sahip olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.